Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rozet çiçekleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şöyle bakın, bunları yeni ektik. yirmi gün önce falan ektik. Boyları bayağı uzadı. Sürekli de çiçek veriyor. Şu kısmı. Bunları da arkadaşlar görüyor, görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Bu arada gölgem yansıyor. Bunları da aynı zamanda ektik ama bunlar daha küçük. Bunlar da çiçek veriyor. Boyları da çok uzamadı. Bakın böyle. Aynı ektiğimiz gibi bunlar kaldı. Ee, ben bundan şu sonucu çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, rozet çiçekleri bana göre çok fazla güneşi sevmiyor. Burası yarı gölge. Yarı güneş alıyor, yarısı gölgede. O yüzden de buradakilerin keyfi gayet yerinde. Kısa sürede de e, geliştiler. Ama çok güneş alan bölgede olan yerlerde e, çok fazla e, gelişmedi. Onu fark ettim. E, su ihtiyacı ise çok kuru bırakmayacaksınız arkadaşlar. E, sık sık sulayacaksınız. E, kurudukça toprağa su vermeniz gerekiyor. <clears throat> Şu anda ben Bodrum'dayım. Bodrum'daki bahçemize ektik. E, dolayısıyla burada bunlar bence e, kurumayacaklar seneye. Normalde dönemlik bir çiçek kuruyor genelde. Ee, Ankara'da falan. Sonra bir sonraki sene tohumlarından çıkıyor. Tohumları nasıl? Ee, işte bu şekilde çiçekler birkaç gün üzerine duruyor. Sonra soluyor. Soldukları zaman küçük küçük minik minik tohumlar veriyor. Bu tohumlar toprağa düştüğü zaman bir sonraki sene gene çıkıyor. Ee, fakat burada buna gerek kalmayacak. Çünkü e, eksi yedi dereceye kadar dayanabiliyor bu çiçekler. E, dolayısıyla Bodrum'da da kışın havalar o derecelere e, pek ulaşmadığı için e, bunlar burada kurumuyor. Komşumuzun bahçesinde var. E, daha önceki senelerde dikmiş. E, bir met- yani boyları bir metreye kadar neredeyse ulaşmış arkadaşlar. E, ve çok güzel sürekli açıyor.
Şuraya da arkadaşlar begonvil dikmiştik. Mor begonvil ve bu begonvilin çok güzel kısa boylu bodur begonvildi bu. Bu begonvilin üzerinde mor mor çiçekleri vardı. Fakat şu anda biraz gölge kısmı diktiğimiz için e, begonvil burada hiç çiçek açmadı. Çiçeklerini döktü ve bir daha açmadı bu sene. Ama tuttu. Yaprak veriyor. Kıyamadık tekrar düzenini bozmaya. Şimdilik bu şekilde e, duruyor. Bu taraf gölge. E, üzerinde tam tepesinde incir ağacı var. İncir ağacının dalı gölge yapıyor arkadaşlar. Begonvil güneşi çok seviyor. Ön tarafta da bir tane begonvilimiz var. Bayağı büyüdü o. E, belli bir süre sonra onu da çekerim size. E, begonvil güneşi çok sevdiği için arkadaşlar güneş gördükçe çiçek açıyor. Bakın güneş fazla gelmediği için burada çiçek açmadı. Bu da semizotumuz. Toprağı biz buraya yeni koyduk. Topraktan çıktı. Biz ekmedik doğal yolla. Ee, şu orta kısmı, kısımda da vardı. O bayağı büyüdü. Çok büyüdü. Kestik, onun yemeğini yaptık. Minik minik tohumları oldu ve tohumlar toprağın her tarafına saçıldı. Bu seneye buralarda e, bir sürü semizotu olacağını düşünüyorum. Bakın şuralarda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz güneşten de gölgem düşüyor. Şu kısımlarda bakın, şuralarda minik minik, şu bölgede minik minik siyah siyah semizotu tohumları var. Hep döküldü. Buraları da döküldü. Dolayısıyla seneye rozet çiçekleri görünebilir mi bilmiyorum. Burada yaşarlarsa bu kısımda semizotudan, semizotundan yer alıp işte bunlar da bu kısımda seneye çok güzel gelişeceğini düşünüyorum. Rozet diğer adıyla birçok yerde de pervane çiçeği, bazı yerlerde de rozet diyorlar. Bugünkü anlatmak istediklerim arkadaşlar bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beni dinlemeyi unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim.